geri Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Birsen Altıntaş dava sürpriziyle gündem oldu. Elçin Sango'ya cevabı gecikmedi. Birsen Altıntaş ile Elçin Sango arasında gelirim. Dizi sektorunda yaşanan tekelleşmə iddiaları haqqında yaptığı açıqlamaları ilə gündəmə gələn Birsən Altuntaş, Elçin Sanqo'ya dava açdı. İkili arasında yaşanan atışmalardan sonra Elçin Sanqo Birsel Altuntaşa qırılmışdı. Elçin Sanqo Birsel Altuntaşa sürpriz yapacağını söyləyərək qalqanın fitilini ateşlemişdi. Daha sonra belgələrlə danışan Elçin Sanqo Bu durum üzerine iki sürpriz daha yaptı. Sosyal medya hesabından taşa dava açtığını duyurdu. Birsen Altuntaş'tan cevap Ünlü oyuncu Elçin sango dün sana iki sürpriz daha var diyerek Altuntaş'a dava açtığını ilan etmişti. Birsen Altuntaş seninle son kez e, muhatap oluyorum diyerek dava açmıştı. Birsen Altuntaş ise Sangu'nun davası karşısında sessiz kalmayarak dava açtığını şu sözlerle duyurdu. Bugüne kadar işlerini hep zor